Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, şey e, trans Transilvanya <laughs> Transilvanya e, şey Pandispanya <laughs> Pandispanya keki yapıyoruz.
Pansilva, Pans, Pansilva. Neydi ya? Ben de söyleyemedim. Pandispanya. Evet.
Ben burada birazcık sıktım. Annem dedi ki Ada sıkma ki beraber yapalım. Ben de seni hızlandırılmış bir şekilde çekeyim dedi.
Evet.
Başlayayım mı anneciğim?
Yes.
Başlayayım mı?
Evet, lütfen.
Tamam. Şimdi benim parmağım birazcık yetmediği için böyle sıkacağım. Şöyle kenarlarına. Ay birazcık taştı.
Şöyle mesela şey de yapabilirsin, çevirebilirsin de kendini şöyle.
Biliyorum.
Nasıl fikir?
<laughs> İyi fikir. Anne şey, e, kapıyı iyice kapatır mısın?
Kapalı zaten, bir şey olmaz.
Şöyle gülen yüz yapalım arkadaşlar. Hop. Yup. Yup.
Oo, ho, ho.
<laughs> Bir tane de burun ekleyelim. Bu da oh. Sanırım yetmeyecek. Ama yeter. Ama en iyisi yeterli. Yani e, fazladan kremamız var.
Şimdi bununla, evet, şimdi bununla düzleyebilirsin onu istersen.
Tamam. Bir dakika. Ay birazcık şey şey
Hayır, yapma öyle.
Tamam. <laughs>
Ah.
Şimdi buna dağıtacağım. Siz de zaten görüyorsunuz. Ay birazcık olmadı.
Muzlarını dizebilirsin.
Tamam. Eklem birazcık daha şey e, krema ekleyeyim mi?
Alt katına mı?
Hı hı.
Olabilir.
Ya da üstüne mi daha ekleyelim?
Üstüne de yapacağız ama alt katına biraz daha ekleyebilirsin. Koyayım mı?
Hı hı. Çünkü birazcık az gibime geldi. Tamam. İki kaşık yeter.
Bunu da koyayım mı?
Hı hı. Ay. Hep bozuyorum ya.
Önemli değil. Zaten orası ara kat olduğu için.
E bunu şimdi nasıl <laughs> sıyıracağım?
Bunun içine koy.
Bunun içine.
Evet, muzları diz.
Şimdi burada da muzlarımız var. Kaldırabilirsem. Muzları çok seviyorum. Sonra da e, bir yerde damla çikolatamız var. Ay düştü elimden. Evet, annem damla çikolatalıyı getiriyordu.
Avuç avuç alıyorum bir de. Ay. Şöyle ay. Elime geldim. Bu arada bu krem şanti arkadaşlar. Uy. Yeah. Neyse üstteki katına da birazcık şey yaparız. Dizeriz. Şimdi e, bunun için açmak için makas lazım. Damla çikolata için. Ve ben e, el bezi sileyim. Burada var mı çok şey? Ben açardım.
Evet.
<laughs> Bitter çikolatalı bu arkadaşlar.
Aa, elinle al koy.
Zaten elimle alacağım. Ay. Ay, aa, sertleşmiş birazcık burada.
Oo, dolapta evet.
Neyse şey atarız. Parçalayıp gitti. Ay. Çok iyi olmadı mı?
Harika.
Şimdi üstüncü katına geçelim mi? Birazcık fazla oldu hem. Damla çikolatalar.
Tamam. Üst katına geçeceğiz ama şey, üst katını ben bir ıslatmam lazım.
Ben sen de gözükebilir misin? Ne? Tamam.
Hmm.
Durduramam. Yani dondurmak istemiyorum. Hemen o sırada krema şeyini doldurayım.
Bence de.
Şunu.
Duruyor mu acaba?
Ha?
Duruyor mu acaba?
Evet, koyuyorum şu an krem şantiyi arkadaşlar. Siz buraya geçebilirsiniz. Hop. Dolmak üzere.
Üf, şekerim gitti ya.
Evet, becerikli bir şekilde doldurmayı başarıyorum.
Harikasın adacığım. Hem de sağlıklı değil mi? Süt var.
Evet.
Şeker koymadık.
Zaten e, şeker zaten var.
Krema şekerli olduğu için.
Krema değil yani. <laughs> Krem şanti.
Krem şanti.
Şunu bir şeyle.
Ben şu üstünü koyayım.
Ay, birazcık yırtıldı.
Evet. Bir çekilebilecek misin şöyle?
Ayağına akıyor. Ve burada da annem.
Ve ben adamın annesi. Şimdi bunun üstüne kapatıyoruz kapağımızı. Zaten buralara krem şanti geleceği için
Evet. Sıkıntı yapmıyoruz.
problem yok. Evet.
Hmm.
Yıkamamı istiyor musun?
He?
Yıkamamı istiyor musun?
Neyi?
Onun dışını bence bir yıkayayım.
Hmm.
Yalama.
<laughs> Aa, hep buralara gelmiş.
Ellerini de gel bir yıka.
Zaten buralarda hep gelmişti. Nam nam nam. Şimdi benim kendi ellerimle hazırladığım ama krem şantiyi annem hazırladı. Bir de şey bunu <laughs> neyse. Anneciğim akmaz yani. İnşallah içinden şey su girmez.
Girmez.
Anne akacak galiba. <laughs>
Al bakalım.
Tamam. Ben nasıl dursam bilemedim. Şöyle. Hop. Hop. Üzgün surat koyacağım. Tabii ki de hayır.
<laughs>
Şaşıran surat. De burnu. Nokta nokta nokta. Her tarafı sıkıyorum. Sıkabildiğim kadar. Çok komik sesler geliyor ve çok fazla oldu üst kısma. Şimdi neyse.
Wow.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel oldu içi, dışı olarak.
Bence de.
Ben bence pastacı olmalıyım büyüyünce ya da bilim insanı falan diye düşünüyorum. Mesleğim. Okey. Okey, okey.
Yanlarını da istersen şöyle yapabilirsin.
Aa, aynen. Aa, aynen evet. Yapabilirsem. Ama büyük bir ihtimalle yapamam. Çünkü pek usta değilim onda. Ama elime, elime de başarmayı başardım. Neyse üstüne süreyim. Yalan söylemeyeceğim. Ay.
Hı.
İstersen yanlarını düzeltebilirim. İstiyor musun?
Ee, olur.
Evet. Süsleyebilirsin.
Yeni muzcuklarımızı koyuyoruz. Ben bu sefer böyle etrafını koyacağım. Ondan sonra ortasını süsleyebileceğim. Yani süsleyeceğim. Elimi yalamak istemiyorum şu anda kamera.
Bence de hiç hijyenik değil.
Bir de kamera. <laughs> Muzcuk. Çuk çuk çuk. Ve ortasını böyle yoğun bir e, şey muz tadı gelecek. Ne diyorsun anne?
Bence çok güzel olacak. Sen muzlu seviyorsun zaten.
Evet, muzu çok seviyorum.
Ben de. I love banana.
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 Ay.
Yalnız çok güzel süsledin ha. Tam yani ayırmışsın. Bravo, tam geldi.
Şimdi damla çikolatadan. Çok güzel süslemiyor muyum?
Harika.
Pandispanya. Vihu. Evet.
Tamam, şimdi bir poz rica edeyim senden pastanın yanında.
Hemen bir durdurayım. Evet, gel. Şimdi e, servisleme time. Bir tabak alabilir miyim lütfen?
Ama biraz onun beklemesi lazım buzdolabında.
Niye? Niye? Neyse arkadaşlar, tadamayacağız demek ki.
Tamam, peki vereyim ben.
Ama e, şey buzdolabına bekleteceğiz ya, bence bekletelim.
Yok, gerek yok, doğru diyorsun. Hemen verebilirim sana bir tabak.
Bence bekletmemize gerek yok. Bence böyle gayet güzel.
Bence de. Bence de.
Hem böyle hı hı.
Başka bıçak mı istiyorsunuz hanımefendi?
Hem böyle e, şey e, buzdolabına falan koyunca hem unutabiliriz buzdolabında. Hem de şey olabilir, e, fazla bıraktığımızda da böyle çok soğuk olabiliyor.
Mesela böyle kestiğin zaman bununla çıkarabilirsin, değil mi?
Hı hı.
Evet, happy birthday to me. Evet, hadi.
Happy birthday Ada. Happy birthday Ada.
Anne kestim.
Harikasın.
Bir dilim şöyle. Bir dilim de şöyle keseyim. Aa, muzlar kaydı.
Dur bir tane ben fotoğrafımızı çekeyim lütfen.
Oo.
Hanımefendi bir fotoğrafımızı çekebilir miyim?
Dur ben şunu alırken çekeyim de şey nerede? Ha. Yani bu ismi ne diyor?
Spatula.
Spatula.
Bakar mısın?
Ay, inşallah alabilirim. Hiç al almamıştım.
Bana gülümser misin? Hayır şöyle dik.
Hı.
Böyle. Heh, evet.
Çabuk be, çabuk hadi, takipçilerimiz bekliyor oraya.
Evet pardon.
Aa, oh.
Evet harika.
Aa, koydum.
İşte bu. İşte bu.
Koydum işte. <laughs> Yala hep yala yazım geliyor ama neyse.
Süpersin.
Şunu şimdi bir yere alalım.
Ellerine sağlık. Şef.
Tamam. Burası bir Master Chef'i. Şimdi bana bir tane şey lazım. Tabii ki olmazsa olmaz. Çatal. Daha ne istiyordunuz ha? Evet, böyle pembiş bir tane çatalımız var. Şimdi bakalım tadı nasıl olmuş. Hmm. Wow canına. It is cool. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Neyse videomuzun sonuna gelelim. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız e, beni kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Bu arada bu kekin ismi Pandispanya. Neyse, görüşürüz.